Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda güncelleme sonrası ortaya çıkan durumları, neler var neler yok bunları sizlere anlatacağım. Çeşitli bug'lar var veya kullanabileceğiniz taktikler var, bunlardan bahsedeceğim. Öncesinde merak edenlerin olduğunu biliyorum. Son videolardaki savaş bileti kazananları şu an karşınızda. Bu arkadaşlarımız Discord üzerinden bana özel mesaj yollayabilir. Kontrolleri yaptıktan sonra kodları ulaştıracağım. Siz de bu videodan savaş bileti kazanmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, videoyu yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yine kazananı ilerleyen videolarda açıklarım. Evet, güzel bir güncelleme dönemi geçirdik fakat her güncellemede olduğu gibi bu güncellemede hatalarla birlikte geldi. Bizim şu an için oynanışı etkileyecek en büyük hatamız Gekko'da bulunuyor. Sizlere anlattığım gibi Gekko'nun pofuduk tarlası yeteneğine bir buff gelmişti. Yetenek patlamadan önce saniyede on hasar verecek duruma getirilmişti. Fakat güncelleme sonrasında bir hata ortaya çıktı. Gekko'nun bu pofuduk tarlası yeteneği saniyede on değil saniyede otuz hasar veriyor. Bu durum evet düşmanların daha kolay öldürülmesine sebep oluyor ama daha da önemlisi Killjoy ultisini de kırabilir bir hale getiriyor yeteneği.
You should run. You should run.
Bu istenen bir durum değil ve önümüzdeki hafta altı yedi Eylül tarihlerinde gelecek olan güncelleme ile birlikte yedi nokta sıfır beş güncellemesiyle birlikte düzeltilecek. Yani Gekko'nun pofuduk tarlası yeteneği şu an vermesi gerekenden üç kat daha fazla hasar veriyor. Şu an saniyede otuz hasar veriyorken önümüzdeki hafta gelecek olan güncelleme ile birlikte de yama notlarında belirtildiği gibi saniyede on hasar vermeye devam edecek. Hani alanı gerçekten çok büyük bir yetenek olduğu için Killjoy'un ultisini de çok kolay kırabilir bir yetenek. Dolayısıyla da hani bu hatanın düzeltiliyor olması güzel olacak ama bir hafta boyunca Killjoy'lara gerçekten acı çektirecek. Killjoy'un da zaten ulti puanı sekizden dokuza çıktı, düşünsenize. Yani o ultiyi toplamak için o kadar vakit harcıyorsunuz. Bir anda bir yetenek geliyor ve ulti darmaduman yok oldu. Bütün çaba boşaymış, bütün bekleme boşaymış. Yani bu tarz bir durum var. Bu hafta yapabildiğiniz bazı şeyleri önümüzdeki hafta yapamayacaksınız. Önümüzdeki hafta olduğunda da şaşırmayın. Bunun dışında basit ama info açısından değişik bir hata var. Sage duvarının atıldığı durumlarda gerçekleşiyor. Takım arkadaşınız Sage duvarını yerleştirdi. Haritanın neresine yerleştirirse yerleştirsin duvar kırılmaya başladığı zaman normalden daha farklı bir ses ortaya çıkıyor ve duvarın kırıldığını anlayabiliyorsunuz.
Barrier created.
Kır kır devam et. Evet, kırma sesi değişmiş.
Evet. Ama çok haritanın en uzak yerinden bile duyulabiliyor.
Oğlum base'ten falan duyuyorum ya.
Oha.
Kazmayla vuruyormuşsun gibi bir ses yani.
<laughs>
Hani o ses duyma çemberinin dışına çıktığınız zaman da o garip ses size geliyor. İlk başta hani maç içerisinde duyduğum zaman gerçekten, gerçekten de bir ne oluyor falan demiştim. Ondan sonra durumu anladık. Özel maçta denedik falan. Gerçekten de böyle garip bir durum var. Hı.
Aa, ne oluyor lan?
Bak.
Bu ses ne? Sana da geliyor mu?
Geliyor oğlum da bu ne harbiden? Böyle sanki duvara kazmayla vuruyorlarmış gibi bir ses geliyor. Dolayısıyla siz de bu sesi alıyorsanız çok garipsemeyin. Bu durum Sage duvarıyla alakalı. Haritanın öbür ucunda olsanız dahi bu ses duyuluyor. Bunun dışında Jett'te işinize yarayabilecek bir taktikten bahsedeyim sizlere. Bildiğiniz gibi Jett'in smoke'unun süresi azaltılmıştı. dört buçuk saniyeden iki buçuk saniyeye düşürülmüştü. Bu değişiklikle birlikte önceden bir smoke'la Spike'ı yaralayabiliyorken artık iki smoke'la anca yaralayabilir bir hale gelmiştiniz. Fakat yeni bir taktik ortaya çıktı. Jett smoke'unu direkt yukarı fırlatıp hemen aşağı indirdiğiniz zaman o hani bir, belli bir süre kazanıyorsunuz ve bu süreyle birlikte de tek smoke aracılığıyla yani Spike'ı yarılayabiliyorsunuz.
Kaç saniye sürüyor?
İşte yarılamaya yetiyor ama adam direkt piklerse
Spike planted.
Ha.
sıkıntı o.
Blocking sight.
Mantık bu. Bu sırada şu şey yapacaksın işte.
Onu nasıl atıyorsun ki?
Blocking sight.
Aa, çok güzel lan bu.
Böyle yani. Tam yarıladığım vakitte de bitiyor. Böyle.
Evet.
Blocking sight.
Hı, atıp bir anda aşağı mı çekiyorsun mouse'u?
Aynen.
Thrifty.
Yani yarılamaya yetiyor işte.
I could not have made that easier.
Hmm.
Ugh, ugh.
<laughs> Beni vuruyor.
Yat aşağı. <laughs>
Hani gerçekten düşmanların size direkt piklemediği durumlarda Spike'ı çözme durumlarında çok kullanışlı bir taktik. Hani daha iyi anlamanız adına zaten size oyun içerisinden görüntüleri de gösterdim. Eğer hani normal bir şekilde çözmeye çalıştığında ne tarz bir durumla karşılaşıyorsunuz bunu zaten biliyoruz ama yine de gösterelim. Smoke atıp direkt çözmeye oturacağım. Böyle apaçık ortada kalıyorum aslında yani.
Blocking sight.
Tam işimi halletmeden ortada kalıyor. Smoke kayboluyor.
Blocking sight. <gasps> This is nothing. Oh, was that important?
Bu şekilde. Bunun dışında yeni güncellemeyle birlikte Deadlock'un ajan seçim ekranındaki animasyonda bir değişikliğe gidildi. Bildiğiniz gibi savaş biletine Deadlock'un Phantom'a eklendi. Bu Phantom'un oyuna eklenmesiyle birlikte Deadlock'un ajan seçim ekranındaki o default normal Phantom'da Deadlock'un kendi Phantom'ı ile birlikte değiştirildi.
Ölüm diye bir seçenek yok.
Küçük bir değişiklik, hani sürekli Deadlock oynuyorsanız fark etmiş olabilirsiniz ama Deadlock çok az tercih edilen bir ajan olduğu için fark eden sayısı azdır diye düşünüyorum. Bu arada Deadlock Champions'ta yüzde sıfır tercih edildi. Bu ajanla kesinlikle bir şey yapmaları gerekiyor. Hani artık ne olur ne biter bilmiyorum ama biz Chamber'ı iki trap'le oynadık. Yani bu karakterin de en azından trap'inin özelliğini böyle shift'le geçilir durumunu kaldırsalar. Hani böyle Chamber'ın trap'i gibi düşünün. Alansız, menzilsiz, o eski trap'i gibi diyeyim. Alansız, menzilsiz ama slow etkisi yerine sarsma etkisi verecek bir hale getirseler Bence Deadlock yine kullanılabilir bir ajan haline gelir diye düşünüyorum. Şu an gerçekten hiç tercih edilmiyor. Yani o kadar çok güçlü bu karakter, her şeyi bitirdi, her şeyi değiştirecek dendi ama baktığınız zaman Champions'ta hiçbir profesyonel oyuncu tercih et-, etmedi. Champions'ta tercih edilmeyen tek ajan ve genelde oyunlarda da çok az karşılaştığımız bir ajan. Yani Deadlock'a mutlaka bir buff gelecek ve yüksek ihtimalle de önümüzdeki güncellemelerde neler geldiğini konuşuyor olacağız. Bence karakterin duvarında ve ultisinde bir sıkıntı yok. Özellikle clutch pozisyonlarında mükemmel bir ultisi var. Duvarı da gerçekten mermileri engellemese de, görüşü kapamasa da geçişi ciddi oranda engelliyor. Burada karakterin el bombasına ekstra özellikler eklenebilir. Bunun dışında trap'i kullanışlı bir hale gelebilir. Yani traplerin çoğunlukla mantığına baktığınız zaman Deadlock bu traplerin mantığını hiçbir şekilde karşılamıyor ve gerçekten bu diğer traplere kıyasla çok geri plana düşüyor. Hani mutlaka buna bir çözüm bulunacaktır ama bu şekilde shift'le basitle geçebildiğiniz bir trap halinde kaldığı sürece ben karakterin çok tercih edileceğini zannetmiyorum. Hani sürekli Chamber örneği veriyorum. Chamber ilk geldiği zamanlarda özellikle Breeze haritası, Breeze de geri döndü. Hani iki sayda birden veya iki önemli noktaya birden traplerini bırakabiliyordunuz ve herhangi bir menzil kısıtlamanız yoktu. Şimdi Deadlock'un iki trap'ini düşünün, yine aynı şekilde hiçbir menzil sınırlaması yok. İstediğiniz noktaya yerleştirebiliyorsunuz. Sadece slow etkisi değil, sarsma etkisi veriyor. Aynı zamanda sesle değil, yine düşmanı gördüğü zaman böyle düşmanı görme menziliyle çalışıyor. Klasik bir trap mantığıyla çalışıyor. Bu şekilde Deadlock gerçekten tercih edilebilir bir ajan haline gelebilir. Kısacası karakterin tuzağına mutlaka dokunmaları gerekiyor. Hani açıkçası bilemiyorum yani flank lurk infosu alamayan trap kimin aklına geldi ama herhalde ilk başta çok yaratıcı bir fikir gibi gelmişti. Sese çalışan trap geliyor tarzında ama o kadar da işlevi olmadı. Ortaya çıktı, bir daha böyle bir şey <laughs> düşünmezler herhalde. Yani biraz daha düşünsem, biraz daha konuşsam tabii ki başka başka fikirler de ortaya çıkabilir. Siz Deadlock hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz neler? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim bu videoluk söyleyeceklerim de bu kadar. Genel olarak düşüncelerinizi merak ediyorum. Şimdilik bu kadar dediğim gibi izlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.